Efendim, samimi ihlasınızla buyuruluyor. Samimi ihlas ne demektir? İhlas zaten samimiyet değil midir? Orada samimi ihlaslı olun demiyor. Orada dediği sizdeki samimi ihlastır. Onunla beni şey yapacaksınız. Yani sizdeki samimi ihlasla beni, yani sizdeki samimi veya gayri samimi meselesi değil. İhlas, ihlastır. Yani siz samimi ihlaslı olup beni çevirin demiyor. Diyor ki sizdeki samimi ihlas ile beni çevireceksiniz. Beni çevirin. Anlatabildim mi farkı? Burada fark var. Yani birisi siz samimi ihlaslı olup beni çevirin. Diğeri samimi ihlasınızla, ihlasınız samimidir zaten. Samimi ihlasınızla beni çevireceksiniz. Burada fark var.
Mevcutla çevir.
Hı?
Mevcutla çevir.
Hı. Yani mevcut zaten samimi ihlastır. Onlara samimi ihlası kazandıktan sonra beni çevirin demiyor. O manada değil yani bu söz. Bu söz sizdeki samimi ihlastır. Bununla beni çevireceksiniz. Fark var yani. Samimi ihlasınızla buyuruluyor. Samimi ihlas ne demektir? Yani sizdeki samimi ihlastır. Katıksız ihlastır yani. Bu ihlasınızla beni yanlıştan çevireceksiniz. Muhafaza edeceksiniz. Burada ihlasın samimisi, samimiyetsizin farkı yok. Farkını yapmıyor yani. Sizdeki ihlas samimi ihlastır. İhlasların hepsi samimi olduğu gibi sizdeki de samimi ihlastır. Bu ihlasınızla beni yanlıştan çevireceksiniz. Yanlışa koymayacaksınız. Yoksa samimi ihlasınız sayesinde, samimi olmayan ihlasınızı bırakıp samimi ihlas sayesinde gibi bir mana yok orada. Evet. Ben anlatamadım. Anlatamadım ki siz anlayasınız.
Evet.
Dördüncü düsturumuz. Kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip onların şerefleriyle şakirane iftihar etmek.
Samimi ihlas meselesini bir daha okuyayım.
Hem itiraf ediyorum ki samimi ihlasınızla şan ve şeref perdesi altında nefsimi okşayan riyadan beni bir derece kurtardınız.
Yani sizdeki ihlas samimiyet mertebesine çıkmış diye bir şey yok orada. Zaten ihlasınız samimi mertebededir. O ihlas ile şan ve şeref perdesi altında nefsimi okşayan riyadan beni kurtaracaksınız. Orada ihlası samimi, samimiyetsiz diye ikiye ayırmıyor yani. İhlas samimi olur, iki şey olmaz. Samimiyetsiz ihlas olmaz yani. Evet.
Yani burası biraz samimi ihlas biraz anlaşıldı ama üstadım bu kadar kendini beni bundan kurtarınız demesi nasıl olur? Biraz müşkil gibi geliyor.
Yok, hiç de müşkül değil. Üstad da bir insandır. Bir Allah'ın kuludur, yanlışa düşer. Ve dağda, kara dağda atın ürkmesinden, ondan sonra ayağını sürüklemesinden, incitmesinden sebep olan şeyleri anlatıyor. Nefsime biraz ferahlık geldi diyor. Ormanda bir atla geziniyorum, derslerim devam ediyor vesaire. Ferah geldi kalbime, ferahlık geldi. Onun cezası olarak at ürktü. <laughs> Beni sürükledi, ayağım incindi diyor. Üstad da bir insandır yani. Üstad da bir insandır. O da peygamber değildir ki mahfuz olsun, muhafaza edilsin. Evliyaullah'tan bir zattır, yanlış yapar. O yanlışını çevresindeki insanların samimiyeti kurtarır. Çevresindeki insanların samimiyeti, Üstad Hazretlerinin nefsine gelecek olan o vartadan, o yanlıştan muhafaza eder, kurtarır. Bunda ne şey var, ne tevazu var veyahut da ne de bilmem işte söylüyorum siz anlayın falan gibi bir şey var orada. Düpedüz hakikati söylüyor. Sizdeki samimi ihlastan beni şan ve şeref perdesi altında nefsime okşayan riyadan kurtaracaksınız diyor. Doğru söylüyor yani.
Yani, haşa üstadımız doğru söylüyor da mürşit mürit ilişkisini orada mürit nasıl muhafaza edecek?
Çoğu zaman mürşidi mürit muhafaza ediyor.
Yani çoğu zaman Risale-i Nur'da hatta bunun misalini vermiş. Birisi diyor bir yolunu bulmuş, Müslüman olmadığı halde etrafına bir sürü mürit toplamış, onları irşad etmiş. Ondan sonra müritlerinden birisi keşif sahibi olmuş. Keşif sahibi. Eline ibrikle abdest suyu dökerken keşifte bakıyor ki bu adamda din iman bir şey yok. Tarzan bu. İbrik elinden düşüyor. Dök evladım dök diyor. Biz o yazıyı çoktan okuyoruz <laughs> diyor. Durum böyle. Ondan sonra ne oluyor? Müritler diyorlar ki Risale'de yazılı. Diyorlar Rabbimiz bugüne kadar bizim sebebi necatımız oldu. Bizi terbiye etti. Bize doğru yolu gösterdi. Sen bize bu şeyhimizi geri ver. Müslüman et bunu. Ondan sonra iman ediyor ve tekrar şeyhliğine devam ediyor. Bu mürit şey meselesi öyle o kadar, yani hakiki manasını konuşuyoruz. Öyle müritler o kadar çok şey değil yani. Mürit var, şeyhini geçmiştir. Mürit olur, şeyhini geçer yani. Mesela İmam Rabbani Hazretleri, Muhammed Baki Billah Hazretlerini geçmiştir. Muhammed Baki Billah mektup yazıyor. Diyor ki çıktığın makamlardaki ahvali bana yaz. Kendisinin çıkmadığı yerler. İmam Rabbani Hazretleri mektupla yine ben o küçük Ahmet'im deyip başlıyor mektuplarına ve o çıktığı makamlardan haber veriyor. Yani o meseleler öyle o kadar şey değil. İlla şeyh müritten büyüktür diye bir şey yok yani. Samimi bir ihlasla bir hizmet yürütülüyor. Bazen mürit yüksek oluyor, bazen şeyh yüksek oluyor. Allah'ın bileceği işler. Buyurun.
Dördüncü düsturunuz. Kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir.
Şems-i Tebrizi mi şeyh, Mevlana Celaleddin mi şeyh? He? Şems-i Tebrizi onu irşad etmiyor mu? Ama irşad ettiği zat Mevlana mürşidini geçiyor yani mürşidinden yukarı çıkıyor. Hı.